Mesela Adem Aleyhisselam'ın cennetten indikten sonra ettiği dua mesela. Şimdi inceleyelim bu duayı. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfirlena ve terhamna ve nekune minel hasirin. Ne diyor burada ayet-i kerimede arkadaşlar? Rabbim ben kendi kendime zulmettim. Eğer sen diyor bana mağfiret etmezsen, beni affetmezsen ben hüsranda olan, kayıplarda olanlardan olacağım diyor. Kur'an-ı Kerim'deki bütün duaların içinde kulun kendi yerini bilmesi, acziyetini iyi anlaması ve Allah Teala'ya yönelmesi aslında biraz teşvik ediliyor. Direkt böyle dedim, geçen derste de konuştuk. Yani böyle direkt ben bir Ferrari istiyorum, uçak istiyorum, Allah'ım çok param olsun gibi dualar arkadaşlar. O doğum gününde mum yakarken onu söylersin yani. O, ama buranın yeri orası değil. Yani bilginiz olsun. Ali İmran yüz doksan üçü şöyle bir tahayyül ettiğimiz zaman ne diyor ayet-i kerimede? Rabbena semi'na, Allah'ım biz duyduk senin davetini imana ve ona icabet ettik. Allah'ım bizim zunuplarımıza mağfiret et, seyyiatlarımızın, kötülüklerimizin üstünü ört ve bizi iyilerle beraber canımızı al diyor mesela. Akabinde ne diyor? Allah'ım peygamberlerine vaat ettiğini bize de ver. Bizi diyor işte ahirette hüsrana uğrayanlardan eyleme. Bizi işte üzme gibi. Ayet-i devam ediyor. Yani burada gelmek istediğim nokta şu. Bütün duaların başında bir tövbe istiğfar, bir Esma-ül Hüsna, Allah'ın isimlerini bir zikretmek icap ediyor.